Aha köpek. Saldırır mı acaba?
Aha insan. Benden korkarsa saldırırım.
Neyse korkarsam saldırabilir. Korkmayayım.
Korkarsa saldıracağım.
Ya korkarsam?
Aha korkuyor mu lan? Birader korkuyor musun sanki?
Yo, korkmuyorum.
Korkuyorsun gibi.
Hiç korkmuyorum.
Korkarsan saldırırım ha.
Korkmuyorum ki.
Bölgeme girdiğini hissedersem de saldırırım.
Neresi bölgen?
İşte buralar bir yerler.
Tam sınır yok mu? Nereden anlayacağım?
Anlayamazsın.
Şu an bölgende mi?
Bilmem.
Saldıracak mısın?
Korkarsan.
Saldıracaksan korkarım.
Korkarsan saldırırım.
Niye?
İnsanlar bana zarar verdi. Ondan.
Köpekler zarar verdi diye saldırsam sana burada.
Ne saçma şey.
Aynı sağ mı?
Neyse karıştırma, geç yoluna git.
Tamam. Tamam.
Korktun mu şu an sen?
Yo.
Korktun mu?
Hayır.
Korkma, benden zarar gelmez.
Oh iyi.
Korkmazsan tabii.
Sokayım böyle işe.
Ay korkmayın, saldırmaz.
Dedim ona abla.
Ay, yok korkmadım.
Tamam, saldırmaz o zaman.
Saldırmam ona, senden şüpheliyim hala.
Siz korkar mısınız?
Ay yok, ben hiç korkmam.
Şuradan geçene kadar benimle yürürseniz.
Neden korktun mu?
Korktunuz mu?
Saldırırım bak.
Korkmadım.
Oh iyi.
Tamam o zaman.
Biraz korktum. Biraz.
Aa o zaman.
Ne demek korktum lan? Ne demek korktum?
Abi yok.
Ne korkuyorsun lan? Ne yaptık sana? Isırdık mı? Bir yanlışımız mı oldu?
Ama beyefendi korktuğunuz için havlıyor. Korkmasanız.
Ama üstüme yürüyor, nasıl korkmayayım?
Korkmayacaksın lan.
Üstüme gelme o zaman.
Ben gelirim, sen korkmayacaksın.
Ay sakin olun, tamam.
Tamam oh. İyi iş.
Ha şöyle korkma, bir sıkıntı çıkmasın.
Tamam beyefendi, hadi geçelim.
Hay! Korkmadım.
Ama bölgeme girdin.
Bölgesine girersen ısırır. Tek başıma sordum kalbime, niye beni yordun dün iyiydim de seni gördüğümde geçirdim panik atak. Panik atak. Panik atak.
Mahallenin piçleri.
Gördüğümde geçirdim panik atak.